Günlerden bir gün Paper Duck evinde oturuyordu. Ve arkadaşı fare ve sincapla e, muhabbet ediyordu. Ve birden yer sallanmaya başladı. Aa, ne oluyor? Olamaz, deprem oluyor. İşte o gün olan oldu. İstanbul depremi yirmi üç Nisan. Olamaz, hemen evden çıkmam lazım. Fare ve sincap dostum, siz de gelin lütfen. Depremde kalmanızı istemiyorum.
Aa, yer sallanıyor. Aa, yer sallanıyor hemen. Hemen çıkmalıyım evden.
Heh, burada güvendeyiz. Aa, sen de gelmişsin Kuromi.
Evet, ben de geldim. Siz iyi misiniz?
Evet iyiyiz. Çok korktuk arkadaşlarımla.
Ben de tam yemek yiyordum. Ondan sonra yer sallanmaya başladı.
Ben de oturuyordum, sohbet ediyordum. Ve birden Paper Duck ağlamaya başladı. <laughs> Gerçekten bütün evdeki malzemelerim kaldı. Birazdan eve gidebilir miyiz acaba? Deprem çantası hazırlamam lazım.
Hayır, olmaz. De- deprem, deprem duracak öncelikle. Eğer deprem anında eve gidersen enkaz altında kalabilirsin.
Haklısın, en iyisi beklemek. Toplanma alanına mı gitsek? Orada insanlar var ama burası daha sakin. Arkada insanlar sohbet ediyor.
Evet. Üf ya, bugün de yirmi üç Nisan'da çocuklar eğleniyordu. Gösteri yapılacaktı ya.
Evet, haklısın. Birazcık bekleyelim, sonra deprem çantası hazırlamaya gidelim. Böyle kalamayız dışarıda Kuromi.
Haklısın Paper Duck.
Yarım saat sonra. Bence deprem artık bitti. Ee, ben bir eve gideceğim. Sen de kendi evine git ve deprem çantası hazırla.
Tamam, ben gidiyorum.
Birlikte markete gideriz. Olmadı evden yiyeceklerimizi alırız.
Tamam.
Evet, deprem eşyalarını buraya topladım. Gerçekten burada önemli olanları seçmeliyim, ihtiyacım olanları. Ama fare ile sincap dostum tehlikede olabilir. O yüzden onları şimdilik hayvan yerine bırakmam gerekecek. Şimdi onlar kenarda beklerken ben de seçeyim. İlk önce deprem çantası. Deprem çantasının içine neler koyabilirim? Şimdi ayırt edeceğiz. Battaniye çok önemli. Sığar inşallah. Eğer sığmazsa elimde götürmek zorunda kalırım. Şöyle yastık çok önemli. Bu da sonuçta e, nerede kalacağımız belli değil. Kalın mı kalın bir pijama. Böyle güzel bir pijama. Ve bir tane daha battaniye.
Ya sığmıyor herhalde. Şey, evet, battaniyeyi çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü sığmayabilir. Daha markete uğrayacağız. Burada ayna var. Hmm, almam gerekiyor ya. Gerçekten önemli bir malzeme benim için. Başka bana olan bir üst. Bu üst de çok önemli. Aslında bir tane üstle yetinebilirdim. Ama önemli üstler. Böyle tokalarım falan. Gerçekten önemli olsa da olmasa da benim için birazcık önemli. Bir de yani acil durum olarak şey koyacağım. Şampuan koyacağım. Benim deprem çantam hazır. Hadi Kuromi'nin yanına gideyim.
Evet, evime ulaştım sonunda. Önce kapıyı açayım. Evet, evimin içine girdim. Üf, benim deprem çantam yok, o yüzden elimde götürmek zorundayım. Şöyle bir tane pijama, şöyle bir tane elbise. Bu da günlük giyim elbisesi. Bunları günlük giyim tarzını bırakacağım. Ben bunu sevmiyorum. Hı, ben bunu bırakacağım. Evet, şimdi bunların ikisini almak zorundayım. Evet, şimdi mutfakta, mutfakta bir şey yok. Mutfakta bir şey almayacağım. Marketten zaten alacağız. Evet, odam. Önce yastık almalıyız. Bunu da elimde götüreceğim. Başka bir şey almayacağım buradan. Ah evet, banyoya geldim. Banyoda kremlerimi almak zorundayım. Evet, bir tanesini bırakacağım. Artık gidebilirim. Evet, ben de geldim.
Ben geldim. E, senin deprem çantan nerede Kuromi?
Benim deprem çantam yok.
Heh, arabayla geldim. Hadi e, malzemelerimizi buraya koyalım, önemli olan. Şimdi
Benim deprem çantam yoktu. Ben o yüzden elimde getirmek zorunda kaldım.
kıyafetlerimizi falan buraya koyalım, battaniyelerimizi.
Kıyafetim, kremlerim.
Akşam arabada kalmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Biz bir iki gün eve giremeyiz. Değil mi?
Arkadaşlar ben kremlerimi aldım. Eğer benim bacağı yaralanırsa e, bunları kullanacağım.
Evet. O zaman koymam lazım. Deprem çantamız yanımızda olsun şimdilik. Çünkü şey yapacağız. E, markete gideceğiz. Marketten daha seçeceğiz. Bir de ben hayvanlarımı şeye bıraktım. Adı neydi? Hayvan koruma yerine bıraktım. Depreme dayanıklı olan. Önemliydi benim için. Arkadaşlar. O zaman markete gidelim.
Arkadaşlar evet, hadi binelim.
Sürüyorum.
Tamam.
Hmm.
Evet, geldik markete.
Ben bir park edeyim. Hı, tamam.
Tamam. Ben yemek sezonundan başlayayım.
Park etmem.
Bardak almamız lazım.
Ben de cilt bakımına bakayım.
Su almamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Ee, bardak aldığın iyi oldu aslında. Ben pet bardak alayım bence.
Bence de.
O arka reyondaydı. Ben bir gidip geleyim. <laughs>
Evet, ben suları aldım.
Geldim. Pet şişeyi buldum. Bu bizim şeyler.
Ben de şu iki tane. Önce suyu.
Şunları ödeyeceğiz.
Bunu alalım bunları.
Tamam. Bunlar.
Ruja gerek yok. Buna gerek yok.
<clears throat> Ruja gerek yok mu?
E, paper duck ne için arayacak deprem anında?
Of, doğru ya. Aa, bence bak.
Hmm, sushi çok severim. Karın doyuruyor hem de. Bence bundan almalıyım.
Yani çürüyen malzemeleri almamalıyız ama bu akşamki yemeğimiz bu olur belki. Ne dersin?
Olur. Hmm, meyve suyu.
Ben bu gecelik noodle alacağım. Çünkü noodle suyla karışan kolay bir yemek.
Arkadaşlar ben bu arada az daha bunu içiyordum. İçmeyeyim.
Evet, ödeyelim.
Ödeyelim bunu da.
Şimdi bir tane de tavuk almayalım.
Benim cildim çok kuruyor da bundan alalım mı?
Kek alalım. Krem almıştım zaten. Evet, tam işte bunu <laughs> suyuna sokuyorum.
Bunu da alıyoruz.
Her neyse.
<laughs>
Evet, o zaman kasaya gidip ödeyelim biz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ve Esila ile birlikte İstanbul depreminde, depreminde yaşananları canlandırdık arkadaşlar. Gerçekten hepimiz çok üzülmüştük arkadaşlar. E, biz böyle bir video çekmek istedik. E, yani beğendiyseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz değil mi Esila?
Görüşürüz.